Benim bir sevgilim vardır ismi Cumhuriyetin Var benim bir sevgilim ismi Cumhuriyetin Cumhuriyet temellerin mutlaka kahuriyetir. Cumhuriyet temellerin mutlaka huriyettir Yalanım senin için Sağasın benim canım Sana kanım helal olsun Çok sevgili vatanım Yavru çocukların bile düşmanların taşlar Bütün cihan bilmeli Bu hayat senden başlar Bizi tanrı yaşatırsa içeri sularını Bizi tanrı yaşatırsa içeri sularını Biraz tarif et yurdum kısımlar onlu Ankara var kalbimdeki yarada Bütün bakanlar durur paşehir Ankara'da Şu İzmir'e gittin mi? Fuarında gezdin mi? Çok meyvesi var ama Üzümü niye dönmü Ah Bursa ne soğuktur O sen unlu dağın Yem yeşil bahçeleri Aynı cennetin bağı Ah zunguldak zunguldak Vardır sende ömürüm Toprağına bereket Ahdın olsun gömürün Toprağına bereket Ahdın olsun gömürün Ah gidin ne balı Dalsın güzeller Ah gidin, ne balı, nasıl güzeller dolsun. Dua eyleyin kızlar, elmalar bol olsun. Dua eyleyin kızlar, elmalar bol olsun. Benim bir sevgilim vardır, ismi Cumhuriyet var benim bir sevgilim ismi cumhuriyetin cumhuriyet temelleri bu da gahuriyettir cumhuriyet temelleri bu da gahuriyettir Yalanı sevdin için sağasın benim canım Sana kanım helal olsun çok sevgili vatanım Yavru çocukların bile düşmanlarını taşlar Bütün dün bilmeli bu hayat senden başlar Bizi tanrı yaşatırsa